Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti arasında enerji ve madencilik alanında işbirliğine dair anlaşmanın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce bundan elli iki yıl öncesi siyasi hayatına başlayan, o günden bugüne kadar Türk milletine hizmet yolunda bitmeyen ve bitmeyecek bir davanın adı, kutlu bir ülkünün bayrağı ve devlet bekasının sarsılmaz temel taşı olan Milliyetçi Hareket Partimizin elli ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Başta başbuğumuz Alparslan Türkeş olmak üzere dava büyüklerimizi ve tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Ne mutlu bu sevdaya tutulanlara, ne mutlu bu sevdayı yaşayan ve yaşatanlara. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin Azerbaycan'la ilişkileri çok boyutlu ve stratejik düzeydedir. Ortak dil, kültür ve tarihten güç alan kardeşliğimize dayalı tek millet, iki devlet ruhuyla tanımlanan ilişkilerimiz her alanda birçok ülkeye örnek olacak seviyededir. Yoğun şekilde devam eden karşılıklı üst düzey ziyaretler ilişkilerin arkasındaki en önemli itici güçtür. İki ülke devlet yetkililerinin göreve geldikten sonra diğer ülkeyi öncelikli olarak ziyaret etmeleri şeklinde yerleşen gelenek hepimizin malumlarıdır. Saygıdeğer milletvekilleri, yirmi beş Ocak iki bin yirmi tarihinde imzalanan enerji ve madencilik alanındaki işbirliğine dair anlaşmayla Türkiye ve Azerbaycan arasında enerji alanındaki mevcut işbirliğinin geliştirilmesi ve çeşitlendirilmesi için bir çerçeve oluşturulması hedeflenmektedir. Bilindiği üzere Azerbaycan'la enerji alanındaki işbirliğimiz geçmişten günümüze gerek milli enerji şirketlerinin karşılıklı yatırım ve faaliyetleri, gerekse bölgesel düzeyde katkıları bulunan büyük altyapı projeleriyle her iki ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak şekilde devam etmektedir. Daha önce Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı ve Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı vasıtasıyla sürdürülen enerji alanındaki işbirliğimiz yine Azerbaycan'dan ülkemize ve ülkemiz aracılığıyla Avrupa'ya gaz iletimini hedefleyen TANAP doğalgaz boru hattıyla daha da derinleşmektedir.
Böylece Azerbaycan'la enerji alanındaki işbirliği ülkemiz ekonomisine katkı sağlamasının yanı sıra Türkiye'nin bölge ülkeleri üzerindeki enerji güvenliğindeki kilit rolünü de güçlendirmiştir. Diğer taraftan enerji sektörünün dinamik yapısı dikkate alındığında Azerbaycan'la halihazırda hidrokarbon ağırlıklı devam eden işbirliğimizin çeşitlendirilmesi, küresel enerji eğilimlerine uygun olarak yenilenebilir enerji, temiz enerji ve enerji verimliliği gibi alanlardaki işbirliğinin derinleştirilerek sürdürülmesine imkan sağlayabilecektir. Söz konusu anlaşma yeni iş birliği fırsatlarının somut adımlara dönüştürülmesi bakımından bir temel oluşturulurken iki ülkenin enerji alanındaki işbirliğinin artırılmasına da vesile olacaktır. Bu itibarla anlaşmanın Azerbaycan'la yüksek düzeyli stratejik işbirliğimiz çerçevesinde onaylanmasının Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak faydalı olacağı kanaatindeyiz. Değerli milletvekilleri, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, kederi kederimizdir. Bu bağlamda bizler Türkiye Cumhuriyeti olarak kardeş Azerbaycan'ın hep yanında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Azerbaycan ordusunun topraklarını işgalden kurtarmak için kırk dört gün süren ikinci Karabağ Savaşı'nda büyük bir kahramanlık örneği sergilemiş, işgal altındaki topraklarını kurtarmış ve dünyanın kayıtsız kaldığı zulmü sonlandırmıştır. Bu savaşta kanlarını dökerek toprağı vatan yapan iki bin sekiz yüz kırk bir şehidimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu savaş sonucunda on Kasım iki bin yirmide imzalanan Barış Antlaşması'yla Karabağ asıl sahiplerine kavuşmuştur. Azerbaycan kendi göbeğini kendi kesmiştir. Karabağ zaferiyle Kafkasların tarihinde yeni bir sayfa açılmıştır. Bundan sonraki süreçte bölge tarihi yeni bir istikamette şekillenecektir. Özellikle anlaşmanın dokuzuncu maddesinde yer alan Batı Azerbaycan topraklarının Zengezur koridoru üzerinden Nahçıvan'a bağlanması kararı alınmıştır. İnşallah Zengezur koridorunun açılmasıyla Türkiye, Nahçıvan ve Azerbaycan üzerinden Türk dünyasına bağlanacak ve Türk koridoru Türk dünyasına açılan kapı olacaktır. Bu kapıyla birlikte merhum Gaspıralı'nın dediği gibi dilde, fikirde ve işte birlik sağlanacak. Bir zamanlar hayal bile etmenin suç sayıldığı Türk Dünyası Birliği'ne adım adım yaklaşılacaktır. Değerli milletvekilleri, bilindiği gibi bu birlikteliğin sağlanması milli kültüre ve milli bilince sahip nesillerin yetiştirilmesi amacıyla Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin talimatları doğrultusunda Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından Şuşa'da okul yaptırılması projesi hayata geçirilmiştir. Şuşa, Azerbaycan tarih ve kültürünün simgelerinden olan bir şehir olmanın yanı sıra hem bölgeye hakim coğrafi konumu hem de Dağlık Karabağ'ın en büyük şehri olan Hankendi'ne giden yolun üzerinde bulunduğu için stratejik öneme sahiptir. Şuşa sadece Azerbaycan'ın değil, tüm Kafkasya'nın incisidir. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi Şuşa'nın susadığı eğitim ve öğretime destek vermek bizim fikir ve inanç vecibemizdir. Dokuz derslikten oluşacak ve ismine Azerbaycan Milli Marşı bestecisi Üzeyir Hacıbeyli'nin adının verileceği Üzeyir Hacıbeyli İlkokulu'nda yetişecek kardeşlerimiz Türklük, gurur ve şuurunun İslam ahlak ve faziletini nesillere, nesiller boyu aktaracaktır. Bunun yanı sıra Azerbaycan ve Türkiye vatandaşlarının karşılıklı olarak sadece nüfus cüzdanı ile doksan gün seyahat edebilmesini sağlayan anlaşma Cumhurbaşkanımız tarafından imzalanarak otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yürürlüğe girmiştir. Bu uygulamanın başlaması iki kardeş ülke arasındaki bağı daha da kuvvetlendirecektir. Ayrıca on beş Aralık iki bin yirmi tarihinde imzalanan anlaşma ile birlikte Iğdır'dan başlayarak Nahçıvan Sedere'ye kadar uzanan doğal gaz boru hattı ve Kars-Iğdır-Nahçıvan Demiryolu projesi iki ülke ilişkilerinde daha da olumlu katkılar sağlayacaktır. Saygıdeğer milletvekilleri, değişen dünya şartları ile birlikte dünyadaki güç odakları tek kutuplu olmaktan çıkıp çok kutuplu olma yoluna girmiştir. Ülkemizin de içerisinde bulunduğu Avrasya ve Kafkasya coğrafyası jeopolitik konumu, yeraltı kaynakları ve yerüstü kaynakları, önemli enerji ve transit yol güzergahları üzerinde bulunması itibariyle geçmişte olduğu gibi gelecekte de dünyanın güç merkezlerinden biri olma yolundadır. Bu coğrafyada sağlanacak olan istikrar ve barış ortamı tüm bölgeye, ülkelerine ve ülkemize büyük katkı sağlayacaktır. Bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da Bakü'de dile getirdiği gibi Rusya, Türkiye, Azerbaycan, İran, Gürcistan eğer kabullenir, uygularsa Ermenistan'ın da içerisinde bulunduğu altılı bir platform kurularak bölgedeki işbirliği ile birlikte bölgesel barış tesis edilecek.
bölge siyasi ve ekonomik istikrara kavuşacaktır. Değerli milletvekilleri, sözlerime son verirken Azerbaycan ile Türkiye arasındaki anlaşmaların her iki ülkenin geleceği açısından hayırlara vesile olmasını diliyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.